Merhaba sevgili üniversite hazırlık öğrencilerim. Bu hafta yapmış olduğumuz Türkiye Genel Deneme Sınavında Hız Yayınları'nın deneme sınavını uyguladık ve sizler için fizikten güzel bir basınç sorusu seçtim. Çözümüne geçiyorum. Aynı sıcaklıktaki birbiriyle karışabilen D iki D özkütleli sıvılar kesik koni biçimdeki kapta ince zar yardımıyla şekildeki konumda tutulmaktadır. Buna göre ince zar kaptan alınıp sıvıların türdeş karışımı sağlanırsa bir. K noktasındaki sıvı basıncı azalır. iki. L noktasındaki toplam basınç değişmez. üç. Kabın yere uyguladığı basınç kuvveti değişmez. Yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi birinci yargıya bakalım. K noktasındaki sıvı basıncı bulunurken sıvının açık yüzeye dik uzaklığı, sıvının öz kütlesi ve yer çekimi ivmesi etkilidir. Yani K noktasındaki ilk durumdaki sıvı basıncını iki H D G ifadesiyle anlatabiliriz. Zarı aldığımız zaman karışım iki D ile D arasında, yani karışımın yoğunluğu azalacaktır. En genel şekilde şöyle açıklayabiliriz. Eğer kabımız eşit hacimde olsaydı karışımın öz kütlesi bir buçuk D olacaktı. Aritmetik ortalama. Ancak D öz kütleli sıvıdan daha fazla olacağından karışımın öz kütlesi D ile bir buçuk D arasında olur. Dolayısıyla karışımın öz kütlesi azalacağından K noktasındaki sıvı basıncı azalacaktır. Birinci yargı doğrudur. L noktasındaki toplam basınç değişmez. L noktasındaki toplam basıncı yazarken ilk durumda sıvıların, karışmayan sıvıların birbirine yaptığı basınç ayrı ayrı basınçların toplamı şeklinde yazılır. Yani iki H D G artı H D G şeklinde yazabiliriz. Karışım yapıldığında karışımın öz kütlesi bir buçuk D ile bir arasında olacağından dolayısıyla L noktasındaki toplam basınç da azalacaktır. İkinci yargı yanlıştır. Kabın yere uyguladığı basınç kuvveti değişmez. Bakın kabın diyor. O zaman toplam bunu ağırlık gibi düşünebiliriz, katı basıncı gibi düşünebiliriz. Toplam ağırlık değişmediği için L noktasındaki basınç kuvveti değişmez yargısı doğrudur. Yani cevabımız bir ve üç Edirne'dir.